Herkese merhaba arkadaşlar. Tığ Oyalarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel bir yazmam var. Üzerinde rengarenk çiçekleri var. Gördüğünüz gibi su yeşilim var. Koyu, bir tık koyu yeşil. Pembem ve nar çiçeğim elimde. Yazmamın üzerinde de hemen hemen aynı renkler var. İki tane motif çıkardım. İğne oyasından tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Güzel de bir model oldu kızlar. Değişik sallantılı bir model oldu. İki motifimi çıkardım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Modelimiz şu şekilde kızlar. Şöyle daha ütülemedim ben bunu. Ütüsüz haliyle bu, yani şu hali ütüsüz şekliyle ben sizlerle paylaşıyorum. Ütülediğinizde kalıp gibi duracak güzel bir sallantılı model oldu. İğne oyasının birebir aynısını çıkarmayı istedim. Uğraştım. Yani hemen hemen de aynısı oldu. Şu an elimde imkanım yok size modeli göstermek için ama gören arkadaşlarımız vardır mutlaka. O yüzden onlar da tanıyabilir diyorum. Şöyle hemen yazmamı toparlayacağım. İlmeğim kaçmadan yazmamı toparlayıp sizlerle birlikte başlayacağız kızlar. İnşallah beğendiğimiz bir model olur. Yani biraz kararsız kaldım ben modelimi başlarken, bunu belirtmek istiyorum ama zevk meselesi, yani hani olur mu olmaz mı diye şöyle üst üste durur gibi oldu işin açıkçası. Modelim şöyle sanki yan yana durmadı gibi oldu. O yüzden ben biraz kararsız kaldım ama yani ütülediğinizde gerçekten güzel bir model olduğunu da düşünüyorum. Ama ortasına da bir tane ben kiprik koydum. Siz ara mesafesini çoğalttıkça bu kiprikleri de fazlalaştırabilirsiniz hanımlar. 2, 4, 6 tane mesafe koydum. 7.ye ben kiprik koydum. Şimdi kaçıncıdaymışız biz? 2, 4, 6. Hemen şunu da bir kapatacağım. Sizlerle birlikte ilk başlar gibi başlıyor. Şimdi tığımızı ipimizi sabitledik. İlk yazmamızın köşesinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 7, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. Hatta başlar gibi yapalım. 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 3, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 4, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 5, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 6 tane bu şekilde sık iğnemizi yaptık. Şimdi arada mesafe koyacağız kızlar köprü yapmak için. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 1 oldu. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 tane bu şekilde tığ battımın üzerine tekrar tığ battısı yaptık. Biraz sanki ekranımda bulanıklık var. Şu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu ikişer zincirle yaptığımız tığ battısının 1, 2, 3.
Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Yaptığım yuvama girdim, kapattım. Şimdi bir tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım, girdim yuvama, 2 2 olarak çıktım. Bir zincir çektim. Orta boyda çok büyük olmayacak şekilde küçük bir örümcek yaptım. Bu yaptığım ikili trabzanın ortasından giriyorum. Sık iğne ile kapattım. İpimi bir defa aldım, girdim yine yuvama. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar bir zincir çektim. Yine aynı boyda küçük bir örümcek yaptım. Girdim, kapattım. İpimi iki defa aldım. Tekrar girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar yine bir örümcek yaptım. Yine ortasından giriyorum trabzanımı, kapattım. 1, 2, 3, 4 defa alıyorum. Bakayım hemen. 1 aldık. 2, 3, dördüncüsünü alıyorum. Girdim yuvama. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Yine aynı boyda, bu biraz küçük oldu. Aynı boyda örümcek yapıyorum. Daha sonra biz bunları ilmek halinde değerlendireceğiz kızlar. Aradan girdim, kapattım. Son kez 1, 2, 3, 4, 5 defa ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak çıktım. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Aradan girdim, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Yaprağımızın bir tarafını yaptık. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir tane örümcek yapıyorum kızlar. Şu ilmeklerimizi yaptığımız örümcekten bir tık büyük olsun. Hatta bu benim küçük oldu. Bir tık daha, birazcık daha uzatmak istiyorum. Örümceğimi yaptım. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Tekrar aynı boyda bir örümcek daha yapıyorum. Yine girdim aynı yuvaya, kapattım. Şimdi bu da aradaki motiflerimizi yapacağımız, yine bu örümcekleri ilmek olarak değerlendireceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Burada ikili trabzanla başladık. Beşli trabzanla tamamladık. En son 7 zincir çektik. Yaprağımızı bitirdik. Şimdi burada da tam tersini yapacağız kızlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5 kere tığıma ipimi aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak buradaki son trabzanımızı burada ilk trabzan olarak tamamladık. Bir zincir çektim. Yine minik bir örümcek yapıyorum. Aradan girdim, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 defa alacağız. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım.
Girdim aradan, kapattım. Şimdi 1, 2, 3 defa alıyoruz. 5, 4, 3, 2 olarak azaltıyoruz. Girdim yine. İkili ikili olarak trabzanımı tamamladım. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım yine. Girdim, kapattım. Şimdi iki defa alıyorum. Girdim yuvama. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar yine bir örümcek yaptım. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bir defa alıyorum. Üçlü trabzanı yapacağım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tekrar bir örümcek yaptım. Girdim yuvama, kapattım. En son ipimi bir defa alıyorum. Girdim. 2, 2 olarak çıktım. Başlangıç ikili trabzanımızı yaptık. Kapattım. Diğer yaprağımızdaki ilk başlangıç trabzanımız oluyor. Örümceğimi yaptım. Aradan girdim. Kapattım ve bir tane zincir çekip aynı yuvaya giriyorum. <clears throat> Kapatıyorum kızlar. Devamında hiç boşluk bırakmadan aynı tığ battısından girdim. Oyamı sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. Bu şekilde de yine istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz. Ben 14 tane yaptım. 6'şer tane sağlı sollu kiprik kaldı. Ortadakinde bir tane küçük bir kiprik yaparak tamamladım. Ama siz daha fazla, yani 10-10'da bıraksanız güzel olur. Araya birkaç tane kiprik bırakırsanız çok güzel olur kızlar. Şimdi şu arada bakın örümceklerimin ilmeklerini çekiyorum. Bakın. Şöyle ikisini bir çekeyim ki eşit olsun. Biri küçük biri büyük olmasın. Örümceklerim üste gelen ilmeklerimi çektim. Bıraktım. Artık onları model olarak kullanacağız. Şöyle bir ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için tutuyorum. Şimdi kırmızıyla, yani nar çiçeğimle devam edeceğiz. Tığıma ipimi sabitledim. İlk ilmeğimden giriyorum kızlar. Girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. 2 tane minik yuva yaptık. Bir zincir çektim. Oyamı döndürdüm tersini. Yapmış olduğum ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine yandaki yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. <clears throat> Son yuvama tekrar girdim, kapattım. 3 oldu. 2'yi de 3'e çıkardık kızlar. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu.
2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Son yuvama tekrar girdim, kapattım. 4 oldu. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvamdan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama tekrar girdim, kapattım. 5 oldu. Şimdi bir zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. Bundan sonra artık azaltma işlemi yapacağız. 2, 3, 4, 5 olarak azalttık. 4, 3, 2, 1 olarak da çoğalttık. Şimdi de azaltacağız. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 3 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 3 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. Son yuvama girdim, kapattım. 3'e düşürdük. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, yine kapattım. 3 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. Tekrar döndürüyorum oyamı. İlk yuvamdan girdim, kapattım. 3 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. 1 oldu. Ve burada artık ipimizi koparacağız kızlar. Hemen ucunu yakacağım. Şimdi oyamızın yapılışı, birinci yapılışı bu şekilde. Şimdi aynısından yanına ben bir tane daha yapacağım. Şu ikinci ilmeğimize de aynısından yapacağım hemen. Evet hanımlar, ben ikincisini de tamamladım. Şu şekilde iki tane yan yana motifimizi yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Yine ben aynı kırmızımı alıyorum. Bugün de hava bir bulanık, böyle bir karanlık var. Ne kadar lambayı yaksam da, ışıkları yaksam da yine de bir karanlık var. İnşallah ekranda güzel çıkıyordur. Şimdi oyamın tersini döndürüyorum. Bakın motifimin tersini döndürdüm. Şu birinci yuvadan giriyorum kızlar, bakın. Hemen ilk başladığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çektim. Şöyle 15 tane çekelim. 15 tane zincir çektim. Şu tepede noktadan girdim, kapattım.
1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Tekrar tepe yuvama kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çektim. Onu da bu taraftaki ilk başladığım birinci yuvamdan girdim. Şöyle sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Şimdi burada farklı, benim her zaman iğne oyalarını tığ oyalarına döndürdüğümde kullandığım teknikle sık iğnesi yapacağız. Tığımızın üzerinde ilmeğimiz var. Şimdi bu zincirimin altından girdim. Bakın ilmeğimi aldım. İkisini bir kapatmayacağım kızlar. Tığımın üzerindeki ilmeğin içinden geçirip sık iğne ile kapattım. Bakın. Tekrar giriyorum. İlmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmekten geçirip kapattım. 2 oldu. Girdim. Bakın ilmeğimi aldım. Kapattım. 3 oldu. İlmeğimi aldım. Kapattım. 4 oldu. İlmeğimi aldım. Kapattım. 5 oldu. İlmeğimi aldım. Kapattım. 6 oldu. Bakın 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 18 tane sık iğnemi yaptım. Şu tepedeki 3 zincirle yaptığım yuvama girdim. Yine aynı şekilde sık iğne ile kapattım. Şimdi burada ben tığ kullanacağım kızlar. Şöyle normal mutlaka hepimizin elinde bir ikinci tığımız vardır. İşte örgü tığı olur, lif tığı olur, patik tığ olur. Ya mutlaka vardır. Bunun şu sap kısmını kullanacağız kızlar. Bakın ilmeğimi geçirdim. Aynı yuvaya girdim. Tekrar ilmek aldım. Kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Taktım. 2 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Kızlar üzerine zincir çekmeyi unutmayın, yoksa ilmeğimiz sökülür. İlmeklerimiz sökülür. Emeğiniz boşa gider. 3 tane yaptım sanırım. 4 tane yapmışım. Hemen yine aynı yuvaya girdim. Tekrar ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Taktım. 4 oldu. 4 tane tepeye bu şekilde ilmek yaptım. Bunları daha sonra kiprik olarak kullanacağız. Yine aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, kendime ilmek çıkardım. Bu sefer bu taraftaki 15 zincirle yaptığım yuvama girdim. Yine aynı ilmeği yaparak devam ediyoruz kızlar. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, 2. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, biraz itelim hemen dolmasın. 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 21.'yi, ne biçim gök gürüldüyor dışarıda. 21.'yi yine aynı yuvaya giriyorum. Şöyle başladığım noktaya kızlar girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çekip ipimi koparıyorum artık. Hemen iplerimi de temizledim. Modelimizi bu şekilde tamamladık kızlar, bakın. Şöyle tamamladık. Şimdi ben şu diğerini de yapacağım. Daha sonra sizlerle yine devam edeceğiz. Evet kızlar, ben ikincisini de tamamladım modelimin. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. İkisini de ilmeğimi taktım, çıkarmadım. Yan yana yaptım. Sizlerle birlikte beraber çekelim diye. Şimdi yavaşça her iki motifimizin üzerine de dörder tane ilmek yapmıştık. Yavaşça çektim. Bıraktım kızlar, bakın. Bakın gerçekten çok güzel, çok şahane bir model oldu. Şöyle ilmeklerimizi düzeltirsek, şu biraz üstüne gelmiş yaparken. Evet. Yani güzel, bu hani gerçekten güzel, hoş bir model oldu. Şimdi bir de şu kenarda örümceklerimiz vardı. Hemen onların da bakalım sırayla şöyle üste gelenleri, bakın kızlar. Üste gelen ilmeklerimi çekiyorum. Ben hepsini birden çekiyorum arkadaşlar. Tek tek çekmiyorum. Kolay oluyor bu şekilde. Dördünü birden, bakın 2, 4, 5 tanesini birden tığıma taktım. Hepsi eşit olsun. 5'ini birden çektim. Bıraktım. Bakın. Hepsini birden çektim. Bıraktım kızlar. Daha sonra diğer tarafına geçiyorum. Burayı da yine aynı şekilde şöyle ilmeklerimizi ayırdığımız zaman zaten gözükür. Bakın. Yukarıya gelen şöyle ilmeklerimizi uç kısımlarından, yani bana biraz uzak kaldığı için ben zorlanıyorum görmekte ama bir de kamera karşısında ilmeklerimi herhalde uzun yapmışım ben. O yüzden ilmeklerim birazcık, örümceklerimi uzun yapmışım. İlmeklerim birazcık uzun düştü kızlar. Siz bu ilmekleri biraz daha kısaltın ve eşit yaparsanız daha güzel durur. Hemen yine 5 tanesini buradan yine hepsini birden çektim. Şöyle tığıma takmadan, hani eşitliğinde problem yok. Bütün ilmeklerim eşit. Ama dediğim gibi birazcık uzun çekmişim ilmeklerimi, örümceklerimi birazcık uzun yaptığım için. Dolayısıyla ilmeklerim de birazcık uzun oldu. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Evet kızlar, bütün ilmeklerimi çektim. Dediğim gibi ilmeklerimin boyu eşit oldu ama ben kamerada birazcık uzun çekmişim sanırım ilmeklerimi. O yüzden birazcık düzensiz gibi durdu. Siz biraz daha minik çekerseniz ilmeklerimizi daha güzel duracaktır bu model. Bakın bu mesela benim daha önce yaptığım. Yani ütüsüz bile gerçekten güzel duruyor. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sevdiğiniz bir model olmuştur. Şöyle bir ekran resmi ayarlayacağım ben sizler için. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.